Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle noktalama işaretinin devamı olan e, tırnak işaretinden devam edeceğiz. Tırnak işareti başka kimseden ya da yazıdan olduğu gibi aktarılan sözlere tırnak içine alınır. Örneğin Peyami Safa tırnak içerisinde kendimize uygun eserleri okuruz der demiş. E, ve bunun için ne yapmışım ben? Tırnak işaretini almışım. Çünkü bu Peyami Safa'ya ait bir cümledir. Özel olarak belirtmek istenen sözler tırnak içine alınır. En yakınız bile olsa kaldırıma, trotuar, trotuar diyene kızabilsek diye bir cümle kullanmışım. Burada bakın kaldırımla trotuarın aynı şey olduğunu ve bunu belirtmek için tırnak işareti içine aldığımı görüyorsunuz. Demek ki özel olarak belirtmek istenen cümlelere tırnak işareti kullanıyoruz. Cümle içinde kitapların, yazıların adlarını ve başlıkları tırnak içine alınır. Bu sıralar Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Dört Kanatlı Kuş adlı şiir kitabını okuyorum. Ne yaptım? Kitapla ilgili, yazılarla ilgili bir şey hakkında ben tırnak işareti alarak o kitabı belirtmişim. Daha sonra kesme işaretine geçiyoruz. Kesme işaretine özel isimlere getiren iyelik, durum, bildirme ekleri kesme işaretine ayrılır. Elif Şafak'a derken ne yapmışım? Özel isim olduğu için ayırmışım. Dünyanın derken gezegen adı özel bir ad olduğu için onu da kesme işareti ayırmışım. Cumhuriyet dönemi derken de aynı şekilde indiği ben kesme işaretinde ayırmışım. Kurum, kuruluş, kurul ve iş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz diye not düşmüşüm. Türk Tarih Kurumu'na, Et Balık Kurumu'na gibi kurumlarda biz kesme işaretini ayırmıyoruz. Kişi adlarından sonra gelen saygı sözlerine getiren ekleri ayırmak için konur. Fatma Hanım'a, işte İdris Bey'i. Demek ki neymiş? Ben saygı bildiren cümlelerden sonra bir iyelik eki getirirsem ya da çekim eki getirirsem onları kesme işaretine ayırmak durumundayım. Kısaltmalara getiren ekleri ayırmak için konulur. A B D'de kasırga hayatı e, felce uğrattı demişiz. Burada A B D'de de ne yapmışım ben? E, ülke ismi olduğu için ve özel isim olduğu için kesme işareti kullanmışım. Daha sonra devam edelim. Yay, ayraç parantez içerisindeki e, nasıl kullanıyor ona bakalım. Cümle yapısıyla doğrudan doğruya ilgisi olmayan açıklamalar için kullanılır. Bu beldenin ormanları parantez açmışım. Aslında orman demeye bin şahit gerek diye parantez kapatmışım. Yok olmaktan kurtulamayız demiş. Ee, şimdi bu beldede bir orman bölgesi varmış. Ama demek ki orada öyle bir imada bulunmuş ki ağaç demeye bin şahit ister. Yani kurumuştur, yaşlanmıştır, kurtlanmıştır. Burada bunu kastetmiş. Bunu kastettiği için de cümleyle alakası olmadığı için parantez içine almıştır. Alıntılarda aktarıldığı eseri e, yazanı göstermek için kullanılır. Mesela örnek veriyorum. Şurada bir tane dörtlük alanı şiir vermişim.
Ne havası, ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar diye bir şiir dörtlüğü vermişim. Bunu kim yazmış? Necip Fazıl Kısakürek. Necip Fazıl Kısakürek ne yapmışım? Parantez içine almışım. Demek ki alıntıların aktarıldığı eseri, yazarı göstermek için ben ne yapıyormuşum? Parantezi kullanıyormuşum. Bir bilginin şüpheyle karşılandığını ve kesin olmadığını göstermek için kullanılır. Soru işareti yay ayraç içine alınır. Örnek veriyorum. bin dört yüz doksan altı yılında doğan Fuzuli. Fuzuli bir şairimizdir. Ama bu şair ne zaman doğdu tam olarak bilinmiyor. Hani kimse sormamış o dönemde. Sormadığı için de yazan kişi olmamış. Net bir şekilde olmadığı için soru işaretine koymuşum. Burada anlatmak istediğim şey şu. Parantez içi soru işareti bırakarak ben tam net değilim. Hani emin olarak bunu sakın bir yerde söyleme. Ee, söylersen biri seni e, düzeltirse hata yaparsın demek istemiş. Ee, kısa çizgi satıra sığmayan sözcükler bölünürken satır sonuna konur. Ee, mesela havuzun suyu bulanık, kanepelerde kimseler yok demişim. Şurada fark ettiysen bak kısa çizgi kullanmışım. Normalde şöyle düşün. Bu defterin son harfi. Son harfi ne yapıyorum ben? Kısa çizgi kullanıyorum. Çünkü cümlemi devam ettiğimi göstermek için. Dil bilgisinde kökleri ve ekleri ayır, ayırmak için kullanılır. Mesela yol, cular. Ne yapmışım ben? Eki kökü ayırmak için bu eki kullanmışım. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanılır. Mesela bunun kökü neymiş? Diyelim ki fiilin e, oyna, ağlat, bekle. Ne yapmışım? Köklerini göstermek için güzel bir şekilde kullanmışım. Sıfırdan küçük değeri göstermek için kullanılır. Eksi iki derece, eksi bir derece, eksi üç. Bizim eksileri kullanırken demek ki hangi işareti kullanıyormuşuz? Kesme işaretini kullanıyormuşuz. Devam edelim, artık son sayfadayız ve artık tamamen bitiriyoruz konularımızı. Uzun çizgi yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Beyza sordu. Herkes ekmek parası için çalışıyor da fırıncılar ne için çalışıyor? Şurada bir konuşma çizgisi var. Eğik çizgiye gelecek olursak sadece e, uzun çizgide şunu bilin, konuşmalar için kullanılıyor. Bunu sakın unutmayın. Gerisinin zaten başka bir özelliği yok. Eğik çizgi yan yana yazılması gereken durumlarda mısraların arasına konur. Korkma, sönmez bu şafaklar yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. Burada ben ne yapmışım? İstiklal Marşı'nın ilk iki, kıt, ilk iki mısrasını vermişim. Bunu düz yazı halinde yazmışım. Ama ben diyorum ki bu normalde bir şiir. Ben bu şiiri nasıl belirtmem gerekiyor? Şuradaki bir görüyor musunuz eğik çizgi? İşte bu eğik çizgi sayesinde ben bunun şiir olduğunu anlatabilirim insanlara. Demek ki neymiş? Şiir gibi e, düz yazı şeklinde yazılması ama belirtilmesi gereken cümlelerin arasında ben e, eğik çizgi kullanıyormuşum.
Adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasında ve semt ile şehir arasında konur. Mesela Mehmet Sokağı numara otuz dört Taksim üç, Ladik Taksim Samsun demişim. Tarihlerin yazılmasında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirine ayırmak için konur. on üç on iki iki bin on üç derken ne yapmışım? Araya koymuşum. yirmi dokuz on iki bin yirmi üç derken de yine araya eğik çizgi koymuşum. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılır. Mesela dık, dik, maz, mez derken biz ne yapıyoruz? Mazla mezin farkı olsun diye araya şöyle güzel bir eğik çizgi koyuyorum. Genel ağ internet adreslerini H T T P S iki nokta eğik çizgi eğik çizgi W W W diye genelde internet sitelerine program böyle kuruluyor. Matematikte bölme işlemi olarak kullanılır. Bölme işlemi olarak nasıl kullanılır? Mesela on iki bölü dört dersin üç bulursun. Demek ki bu aradaki çizgi neymiş? Benim normalde eğik çizgimmiş. Bugün size anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bu da zaten son dersimiz. Bundan sonra tamamen soru çözeceksiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.